Merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf Haşim Koç. Bu videomuzda Minecraft Skywars'un otuz üçüncü bölümündeyiz. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. En son iki gün önce Minecraft Skywars videosu çekmiştim. Hızlı video çekme, e, pu-, e, olayına geçmeye başlamak istediğim için bugün sadece iki gün sonra tekrar Minecraft Skywars videosu çekiyorum. Böyle öyle hızlı hızlı video çekip hızlı hızlı Skywars videoları ve aynı zamanda bazı Battlefront iki videoları çekip Minecraft videoları ve Battlefront iki videolarıyla kanalla sürekli içerik sağlayacağım. Bu yüzden şu anda Skywars'un otuz üçüncü bölümündeyiz. Düştü. Aşağı atladı. Şaka gibi ilginçtir. Kili bana sayıldı. Oh be, buraya geldik sonunda. Ama burada da bir şey yok neredeyse. Neredeyse bir şey yok. Telefonu bildiğim gelip duruyor, kusura bakmayın. Düştü. Ne yapıyorlar aşağıda merak ediyorum. Maxi Paul. Aha, hemen birisi geliyor. Hemen öyle basıp da alacağım herife. Ha bu ne ya? Neden bastım bir işe yaramadı. Chest'i açarken bir tık gecikti ama en nihayetinde chest'i açabildik.
Ah be, alamadık ya. O dedim ama alamadık. Çok saçma öldük. Şu an bir odaklanma sorun var çünkü e, bugün hiç Minecraft oynamadım. Önceki videoda halihazırda Minecraft ısınmışken böyle o gün içinde Minecraft'ı aktif oynarken videoya geçmiştim. Sıkça yaptığım bir taktiktir. Hani Minecraft'ı önce normal oynamaya başlayıp sonra video çekmeye başlamam sıkça yaptığım taktik, hem o daha iyi oynamamı sağlıyor oyunlarda. Minecraft oynadığım oyunlara. Ama şu anda öyle yapmadığım için biraz odaklanma sorunum var. Hala odaklanamıyorum. Ay, hileci var. Bariz hileci var. Hileci var. Bariz hileci var. Heh. Ama bariz hileci var. Sana hileci kim onu bak, ona bakmam lazım. Bariz bir hileci olması lazım. Zor olsa kaçtık oradan. Ama lütfen gelme. Lütfen gelme. Çünkü istemiyorum gelmeni. Hı, tepeye kadar çıktım oradan. Zor bir iş. Onu da söylemek istiyorum. Adamla kavuşmak zor. Ben canım fullen ama arkadaşlar canı fazla. Ok atıyor.
Ah be, alamadık ya. Alamadık. Ay, masaüstü açıldı. Başlatması açıldı. Tabi video yansımıyor. Sadece Minecraft kaydettiği için. Heh, arkadan ben geldim işte. Gözünü seveyim gelme. Lütfen gelme ya. Abi nasıl ölmüyor ya? Bu ara çok iyi oynamıyorum ya. Harbiden sıkıntı var bende ya. Bir türlü tek kill alamadım. Çok sıkıntılı o yani. A- Yani tek kill alamadım derken bakacağım yani illa kill almışım ama harbiden çok kötü oynuyorum. Şaka gibi ya. Abi. Yanımdaki yanımdakini açıyorum. Abi nasıl ya? Yanımdakini açlayarak da alamadım. Tek bir kill alabilsem sevineceğim de bir türlü kill alamıyorum. Bu arada pingim ilginç bir şekilde yüz kırk bire falan düşmeye başladı. Hani Hypixel'deki pingleri daha eski, nispeten daha eski zamanlarda aldığım Mükemmel pinglere düşmeye başladı. Ee, şöyle bir şey vardı bizim TürkNet internette. Yani özellikle s-, geçtiğimizde, yani hemen mi başladı yoksa kısa bir süre sonra mı başladı bir hatırlamıyorum ama TürkNet'e geçtikten sonra niyeyse Hypixel yüz altmış, yüz elli, yüz altmış civarı ping almaya başlamıştık. Zaten net speed alamıyorduk pingleri bu şey Ankara bilmem ne olaylarından dolayı Ankara I P ve sonrasında yaşanan yaşadığımız, e, akşam vakti ping ve paket kaybı sorunundan dolayı alamıyorduk. Bu yüzden de zaten sorunluydu internet arkadaşlar. Kaçacak. Kaçmadı. Okey. Lan ya öf. Bu ne ya arkadan. Yani kilimi çalamadı ama clean up yaptı. En nefret ettiğim olay. Şu oyundan sonra videoyu bitireceğim muhtemelen. Çünkü harbiden video ge-, uzun oldu. Çok uzatmak istemiyorum videoyu çünkü dediğim gibi hızlı Minecraft videoları çekme kuralından dolayı eee, çok fazla uzatamayacağım. Zaten bu yüzden videolara pek müzik de koymuyorum. Ancak sonraki videom bir Battlefront iki videosu da olabilir. Ya, vurma arkadan ya. Aç ismini kardeşim. Hadi görüşürüz. Ah be, alamadık ya. Hadi bakalım, alamadık. O oyunda da yenilemesin, bir tane daha oyun girdim. Gerçekten sıkılmaya başladı olaydan dolayı. Çok kötü oynuyorum yani. Videoda fazla uzatmak istemiyorum dediğim gibi çünkü e, çok uzun video çekersem yüklemesi, render alması ve yüklemesi biraz daha uzun sürecek. Bu da sıkıntı olacak. Ya bu ne ya? Ya bu ne ya? Allah Allah. Herif öyle vuruyor ki anlamıyorum ya.
Herif bayağı patır patır. Yani herif nasıl vuruyor anlamıyorum da yani saçma sapan vuruyor. Çok saçma sapan hitler atıyor. Sabahtan beri yani bu oynadığım ilk bugün niyeyse böyle bir durum var. Hani niye kaç şeydir böyle vuruyor adamı anlamıyorum ya. Bir ipnelik var yani. Normal vurma, vurum, vurulabilecek şekilde vurmuyorlar. Ben vurmaya çalışıyorum. Onlar gibi vuramıyorum. Üf. Yine düştüm. Bu oyun son olacak artık. Gerçekten bu oyun son olacak. Artık gerçekten canım sıkılmaya başladı. Çok hani sinirim bozulmaya başladı durumdan dolayı. Ben şimdi durumdan dolayı çok sinirim bozum, sinirim bozulmaya başladı. Ben şu arkadaşı dalacağım doğrudan. Arkadaş anlaşılan taktik yapıyor. Şunu yapma lütfen. Bende bir sürü yumurta var merak ediyorsan. Düştü herif. Ender mı attı? Ender da kurtardı ya. Nasıl kurtardı anlamadım. Ben şimdi o zaman işini bitireceğim. Herif kaçtı direkt. Kaçtı ya. Herifi almaya çalışıyorum, bir türlü alamıyorum. Alamayacağım. Belli yani. Hah, gerizekalı gibi aşağı düştü. Kilini bana saydı. Güzel. Bir kill aldık. Ve oyundan çıktı ama killini bana saydı nedense. Ha, düşmeyelim. Böyle çıkmış arkadaş.
Ok atıyor ya. Tamam. Ah be, alamadık. Neyse, o da ya sağlık olsun diyorum artık. Videoyu bitireceğim çünkü harbiden e, biraz sinirim bozuldu bugün. Oyun düzgün oynayamadığım için. Sıradaki video Star Wars Battlefront iki videosu olacak diyeyim o zaman. Ve bu videomu burada bitiriyorum arkadaşlar. Evet, bu videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bunun gibi daha fazla video görmeye devam etmek istiyorsanız videoya like atmayı, videoyu paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.